Herkese merhaba arkadaşlar. 2024'ün ilk oyuncak tanıtım videosunu çekiyorum şu an. Hatta 2024'ün ilk ses videosu. Çünkü 2024 için hiç video çekmedim. Neyse. Bugün kanalda ilk defa bir Bratz'in sürpriz paketini açacağız. Bunlar Türkiye'de yok. Neyse bu arada hatta şurada yazıyor seri 1 diye. Yani şöyle kısaca bir ambalajı göstereceğim hemen. Gördüğünüz gibi kristal bir kutudan oluşuyor. Burada bizim kızların görselleri var. Sınırlı sayı şöyle bir holografikte yazı yapmışlar. Ve böyle geliyor. Evet, altı da şu şekilde. Çıkarmayı deniyorum. Hiçbir zarar vermeden. Evet, hiçbir zarar vermeden açabildim sanırım. Şöyle bu kristal kutuyu da bir inceleyelim hemen. Şöyle mini Bratz. Kutunun üzerinde şöyle bir dudak ikonik Bratz sembolü. Şöyle içeride iki tane poşet çıkacak arkadaşlar. Figür ya da araba ya da büst. Böyle şeyler var. Burada da Bratz'in B logosu. Jelatini direktman yırtarak açıyoruz. Aşağıya doğru yırtılmasını çok isterdim ama başaramadık. Evet arkadaşlar, ilk defa <laughs> açacağım. Hatta bu kanalımdaki ilk Bratz videosu falan olabilir. Şöyle hemen kristal şey gibi böyle direkt altına da jelatin varmış. Çıkardık. Şöyle iki tane poşet bizi karşılayacak. Çok heyecanlıyım. Bunlar kese kağıdı gibi poşetler. İçerisinde zaten bu arada bu seride ikizler de var. İkizlerin çıkması çok istiyorum. Poşetimiz böyle. B yazısı. Bu ilk poşetimiz, çok heyecanlıyım. Büyük ihtimalle büyük yok değil. Tekli bir set sanırım. Şöyle Bratz'in klasik kutu çerçevesini şu an gördünüz umarım. Şöyle geliyor. Evet. Açalım. Şöyle yırtarak açıyorum. Çok da zarar vermeden. Aa, Tokyo Go-Go Chloe çıktı. İstediklerimden de arkadaşlar. Şu an çok mutlu oldum. Evet, gerçekten şu an beni tatmin eden paket <laughs> oldu. Şu an yani bunun çıkması yetti. Bu bebeği çok seviyorum. Şu an bunun çıkması gerçekten harika oldu arkadaşlar. Beklemiyordum, şu an şaşırdım. Bratz Tokyo Go-Go Bratz World. Şu şekilde arkadaşlar, gördüğünüz gibi The Girls with Fashion for Fashion. Normal klasik sloganmış. Şu an ışıktan da çok bir şey göremiyorum. Neyse.
Gerçekten sevdiğim bir figür çıktı. Bu paketleri alırken biraz endişeliydim acaba sevdiğim bir şey çıkar mı falan diye. Gördüğünüz gibi bunlar bildiğiniz bebek paketi gibi arkadaşlar. Yani içinde böyle bildiğiniz standlı bebek çıkıyormuş gibi sanki böyle. Bunlar böyle oyun videolarınızda kullanabilirsiniz. Figürsel ya da böyle market şeymiş gibi. Bu bildiğin bebeğin şeymiş gibi. Bu bebek bende eksik bu arada, bende yok. Çok isterim ama. Benim favori karakterim Chloe olduğu için Chloe figürünün çıkması beni mutlu etti paketten. Evet böyle çok güzel. Şöyle. Bildiğiniz şey gibi güzel bir tasarım. Evet burada da gördüğünüz gibi kutunun arkası. Burada da diğer serinin bebekleri gibi böyle bir görsel falan koymuşlar. Siz görebiliyor musunuz? Beni inanılmaz mutlu eden paket oldu. Böyle yukarıdan mı? Yok, yukarıdan açamıyorum, aşağıdan açamıyorum. Şuradan açabiliyorum sanırım. Şu an hiç açasım da gelmedi bu arada figürü. Tabii bu bir tanıtım videosu olduğu için çıkarsam güzel olur ama şimdi böyle saklamak istiyorum sanırım. Şimdi kaçmayacağım. Bu zaten kutunun arkası falan da gözüküyor bence. Çünkü çok net ışıklarla çekiyorum videolarımı. Figürü de şöyle arkası düz iniyor yani. Evet, beni çok mutlu etti bu şu an. Bu arada beklemiyordum. Hatta ben Chloe ile ilgili bir şeyler çıkar mı acaba falan diyordum yani artık acaba çıkacak mı diye. Mutlu etti evet. Diğer paketi açalım. Şu an bu paket beni aşırı mutlu ediyor. Evet gene araba çıkmadı bize. Neyse. Arabayı çok beğenmiştim. Ve Chloe ile bir çekeyim. Gene bunun gibi bir paket ama ikizler çıkmayacak. Çünkü ikizler daha geniş bir ambalajdaydı. Bakalım ne çıkacak. Jade falan mı acaba? Yasmin. Gördüm. Çevirelim. Evet, Yasmin çıktı bundan da. Flaunt It Yasmin Fashion Collection. Evet, burada onun klasik ikonu kurbağa. Güzel prenses. Ya aradığım bir formu değil. Ama güzel bir figür gerçekten. Şöyle hani yan yana baktığınız zaman güzel oluyor gerçekten. Ama Chloe'yi çok istiyordum. Evet. Burada gene bizim kızların görselleri şöyle işte Girls with a Passion for Fashion. <laughs> Neyse şöyle bir kutumuz var yani. Şöyle yanlarını göstereyim. Yanları böyle. Kutunun altı böyle. Evet gerçekten çok sevimli.
Böyle Yasmin. Burada da diğer işte Flaunt It bebekleri. Yasmin, Chloe, Sasha, Jade. Collect them all. Bence çok tatlı arkadaşlar. Böyle. Ben çok sevdim. Şöyle bebeği şöyle biraz daha yakından göstermem gerekirse. Böyle ben bunu açmayacağım. Ama gerçekten güzel. Bu da mı gene standla geliyor? Evet, bunun altında stand var. Ya siz bunu çıkardığınız zaman yani içindeki şu mor standı görüyorsunuzdur. Onu da sergileyebilirsiniz. Böyle de sergileyebilirsiniz. Ya da direkt gördüğünüz gibi yani kutularda da sergileyebilirsiniz. Güzeller gerçekten ya. Arkadaşlar izlediyseniz teşekkür ederim. Buraya kadar geldiyseniz bence çok güzeller. Ben çok sevdim. Favorim tabii ki Chloe'yi seviyorum. Ama bu Tokyo halini çok seviyorum. O yüzden bence muhteşemlerdi. Umarım sizin hoşunuza gitmiştir. Daha fazla video için kanalıma göz atabilirsiniz. Hoşçakalın. İyi koleksiyonlar.